Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir kahvaltılık tarif paylaşmak istiyorum. Uygun bir tavaya 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edelim. Arzuya göre sıvı yağ veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tereyağı eridikten sonra bir kase kadar minik minik doğranmış yeşil soğanları ilave edelim. Ara ara karıştırarak yeşil soğanlarımızı pişirelim. Soğanların bu kadar pişmiş olması yeterli. 4 adet yumurtayı çatal yardımıyla çırptım ve üzerine ilave ediyorum. Soğanların karışması için hafif karıştıralım. Ve tuzunu ilave edelim. Damak zevkinize göre kendiniz ayarlayabilirsiniz tuz miktarını. Tuzun karışması için hafif karıştıralım. Ve tavanın kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Soğanlı yumurtamız pişti. Üzerine küçük bir kase rendelenmiş kaşar peynir ilave edelim. Arzuya göre kırmızı pul biber ilave edelim. Taban kısmı çok güzel bir şekilde pişmiş. O yüzden ocağı kapatıyorum. Tavanın kapağını kapatıp 5 dakika kaşarların erimesi için bekleyelim. Ve 5 dakika sonrasında soğanlı yumurtamız servise hazır. Kahvaltıların yıldızı olacağına garanti veririm. Özellikle yumurta severlerin bu tarifi mutlaka denemesini tavsiye ederim.
Evet, gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Servis tabağına aldım. Görüntüsü gerçekten çok güzel oldu. Ve ev halkı çok severek yediler. Yumurta sevmeyen ve yemeyen birisi olarak benim bile yiyesim geldi. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Umarım tarifimi beğenmiştirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.